Pelin.
Farklı bir fikir. Senin fikrin mi? Bir tasarım mı? Senin tasarımın mı?
Benim tasarımım değil tabii ki ama normalde bir yerde gördüğüm böyle uzun kolları olan bir bluz vardı. Fakat altı İspanyol paçaydı. <laughs> Ben de İspanyol paça çok kullandım bu podyumda. O yüzden uzun etekle kombinledim. Öyle bir değişiklik yaptım yani.
Değişiklik yaptın.
Siyah beyazı da ilk kez kullanıyorsun zaten.
Nasıl?
Siyah beyazı da ilk kez kullanıyorsun. Tebrik ederiz.
Seviyorum. O da benim tarzım. Yani mavi de giyebilirim. Ama ben böyle seviyorum. Şu anda kendimi iyi hissediyorum. Daha önce de fazla görülen bir şey olmadığını düşünüyorum üzerimdekinin.
Yok, o anlamda evet ilk.
O yüzden siyah beyaz olabilir, pembe mavi olabilir. Ben sevdim, giydim.
Rengi beni rahatsız etmedi ama şöyle bir algı oluşturdu bende. Çok şık bir cuma şıklığı oldu. Bendeki algısı.
Olabilir. Böyle söyleyeceğinizi de tahmin ediyordum az çok ama
Çok şık bir cuma şıklığı ama.
benim cuma şıklıklarımı biraz göz önünde bulundurursak ben böyle bir, hani benim etek gömleğim
Abiye mi geldi yani?
Bayağı bir.
bayağı.
Yani çünkü kadifesi, tülü, duruşu, konseptin evet bir geceye gidiyorsun ama bize burada şu an haksızlık yaptın. Abiye.
Hayır, haksızlık yaptığımı düşünmüyorum. Son final haftasındayız ve ben bunun cuma şıklığı abiyesi olduğunu düşünmediğim için abiyemi göreceksin eğer kalırsam.
Ben öyle mi düşünüyorum?
Benim abiyelerimi de az çok gördünüz. Benim etek gömleğim de kabarık ve gömleği dik yakalı bir şeydi. Yine iki parçaydı. Ama asla böyle bir şeyi ben abiye olarak kullanmam. Benim için çok şık bir kıyafet ama benim için cuma şıklığı bu değil. Tarzıma göre. Senin için öyle olabilir.
Benim için öyle değil. O anlamda söylemedim. Çok şık bir abiye benim için derken abiye sınıfına giriyor ve Hakan Bey de hep söylerdi farklı şeyler deneyin.
Yani abiye sınıfına girer diyorsun.
Yani abiyede farklı ve farklı farklı bir abiye olmuşsun.
Farklı ama.
Seninki de o zaman mini bir abiye elbise sınıfında ve
Ben cuma şıklığında tuvalet kısmında giymem. Yani abiye
tuvalet mi bu peki?
uzun olduğu için tuvalet demiyorum ama çok şık bir abiye.
Abiye mi değil mi? Onu merak ediyorum şu an.
Ben de merak ediyorum.
Bilmiyorum. Abiye mi?
Çünkü İnci'de bu hakkımızı kullandık. Bir tane kredisi vardı ve hatta ben evet giyebilir demiştim. Ama ikinci kez üst üste yapılırsa hani bunun haksızlık olduğu söylenmişti.
Hayır, konu konuşulmamıştı. İlk kez incinin üzerinde görmüştük.
Evet ama şimdi olan bir şey var.
Acaba hafta içinde giymek doğru mudur dedik. Buradan tartışmaya başladık.
Şu parfüm şişesini bırakabilir miyim şuraya?
Tabii tabii bırakabilirsin.
Şimdi olan bir şey var ama ben abiye mi evet ama abiye mi değil mi mesela?
Artık konuşulmuş bir şey bu.
Hani onu jüriden öğrenmek isterim çok.
Efendim? Hafta içi kullanılmaması gerektiği söylenmişti, evet.
Böyle bir kural var demiştiniz.
Bana soruyorsanız ben fikrimi söyledim. Bunu da haksızlık olur diye hani hiç aklımdan öyle bir şey düşünerek geçirmedim.
Ben konuşuyorum orada.
Spor değil o kesin ama
Spor olduğunu iddia etmiyorum fakat bu son günlerde, son kaç günümüz kaldı? Bir günümüz.
Ki
Yani bu son iki günümüzdeyiz.
ya finalistlerin belirleneceği.
Ve o yüzden kendimi en iyi hissettiğim ve en iddialı olduğunu düşündüğüm kıyafete gelmek zorundaydım. Kusura bakma Nilcim.
Ama Böyle yani böyle bir kural var dendi. Mesela ben göze alamadım. Böyle da, sizin abiyeye sokucu, benim için de mesela abiye değildir.
Yani evet, senden sonra eğer bu abiye sınıfına giriyorsa bunu bilmiyoruz.
Evet, ben de onu.
Var ev.
Eğer öyleyse tabii ki konuşulmuş bir şey,
Ona göre hakkıma
Hayır, şimdi
uyarılmış bir şey.
razı olurum.
ben kendi seçimlerimi geçen hafta üzerinden yaptım.
Hı hı.
Hatta şeye bile Uğurkan hocamız benim beyaz eteğim üstüme bile abiyeye girebilir demişti.
Hı hı.
O yüzden ürktüm.
O giriyorsa bu da girer.
Evde atıyorum mesela bunun çok daha değişiği, işte uzun dantel, üstünde beyaz işlemeler olan. Korktum mesela bugün giymeye. Geçen hafta ben böyle bir şey yaşadım ve aslında ilk tepkiyi de veren Tuğçe'ydi bana, değil mi? Şu anda söylediği cümleler benim cümlelerim resmen. Alsak koysak oraya. Ben de kendimi öyle hissetmiştim yani. O da eminim kötü niyette yapmamıştır ama Tuğçe, bitireyim bebeğim, bitireyim bebeğim.
Bunu şöyle bir şey için... Sen bitir.
Tuğçe hatta ben çok şaşırdım, İnci'ye dedim. Hani uzun elbise, mesela kısa olsaydı o abiyeye girmezdi herhalde, değil mi? Ve ben ilk defa tek parça bir şey giymiştim geçen hafta. Benim de konseptim gerçekti ve kınaydı. Hani düğün değildi, kınaydı diye kendimi savundum filan. Ve sen hani bir tepki verdiğin için şimdi bunu söylüyorum. Ben İnci'yi görür görmez çok şaşırdım ki kadife bile değildi.
Söyleyeyim mi? Cevap vereyim mi?
Tabii tabii tabii.
Senin kıyafetin hiçbir zaman cuma şıklığında gelmediğin kadar şık olduğu için böyle bir şey söyledim. Çünkü sen hatta geçen hafta da söylemiştim. Cuma şıklığında bir türlü o hani şeyi yakalayamadın. O havayı yakalayamadın diye söylemiştim.
Evet, evet, evet. Ama benim için sıradan dedim sana. Benim için de cuma şıklığı değil.
Benim için bir mahsuru yoktu fakat cuma şıklığı kıyafeti değil mi diye sorduk. Çünkü abiye bir şeydi fakat tek parça bir elbiseydi yanılmıyorsam dantel gibi bir şeydi.
Evet. Evet.
Değil miydi?
Dantel de değil aslında. Kadife de değil, dantel de değil.
Tamam. Yani evet, sözümün sonuna kadar arkasındayım.
Şeydi. Altına spor ayakkabı, spor bir topuklu giymiştim. Tabii
Haksızlık olduğunu düşünüyorum hafta içi herhangi bir kişinin abiye şıklığıyla geldiğinde ya da cuma şıklığıyla geldiğini dediğimi de söylüyorum.
demiştin, değil mi?
Kesinlikle şu anda hayır ben öyle bir şey demedim demeyeceğim. Fakat bunun ben öyle olmadığını düşünüyorum.
Tabii, tabii.
Eğer öyleyse de hakkıma razı olacağım. Öyle <laughs> kötü puan alacağım yani.
Bir ayakkabıyı da görelim mi?
Tabii ki.
Çok şık.
Yani tabii ki de abiyesin.
Teşekkürler.
Abiye, ayakkabılar abiye,
<laughs> O elindeki çanta,
Ne yapayım hayatım, buti mi
çanta abiye.
ayakkabılar.
giyeyim bunun altına ama?
Hayır yani abiye değilim diyorsun ya, ben böyle giyinmem diyorsun cuma şıklığında.
Abiye değilim demiyorum. Abiye olabilirim fakat cuma şıklığı iddiam benim bu değil diyorum. Ben cuma şıklığında tuvalet...
Cuma şıklığı abiyenin bir tık üstü olarak galiba en son karar oydu. Yani bir şık giyinme, abiye giyinme var. Bir de cuma şıklığı artık herhalde en top noktası diye. Yani işte payetler, tuvaletler,
Tek
Ama bir şey
kuyruklular
sebebi, bir şey
söyleyeceğim.
falandı.
söyleyebilir miyim? Ben bunu normal şartlarda 2 hafta evvel falan cuma şıklığı için olabilir mi diye düşündüm.
Bir galaya gider misin böyle?
Giderim, giderim.
O zaman
Gidebilirim. Benim tarzım pek hani Gidebilirim aslında. Gidilir ya, gidilir yani. Evet.
O
O zaman abiye
Gelsene.
Ama
olduğunu
zaman bilerek
Ama abiye olmak
tamam
kabul eder.
geldin.
abiye,
zorunda değil canım.
Peki, kırmızı halıda yürüyorsan bununla o bir abiyedir.
okey, tamam ama kırmızı halıda yürümem bununla da.
Nasıl
Daha
Yürünür
gala?
iddialı olur.
Kırmızı halı gala yani.
Yürünür.
Nasıl gala kırmızı halı?
Yürünür ama ya. Yani elbisenin hakkını ver.
Hani böyle benim filmim değilse
Kırmızı halıdan yola
Tabii.
ve galaya gidiyorsam
çıkalım.
Tabii ki, tabii ki.
giderim böyle.
Tabii ki. Tam işte gala.
Ama benim filmimse hani benim biraz iddiamı düşünüyorsunuz <laughs> herhalde.
Senin filminse zaten ayrı bir kategori oluyor tabii ki.
Tahmin edebilirsiniz ki. Şunu demek istedim. Ben bu elbiseyi zaten diktirdiğimde 2 hafta evveldi ve cuma şıklığı için olabilir mi acaba dedim. Sonraki kıyafetlerime bakarsanız dedim ki bu cuma şıklığına olmaz. Ben bir dedim bunu bir sonraya, ilerleyen haftalarda bu kadar çabuk da biteceğini bilmediğim için ilerleyen haftalara saklayayım kalırsam diye düşündüm. Ve şu anda son hafta ve hiç kusura bakmayın giydim yani.
Giydim giydim.
O zaman
Giydim geldim artık
Ama bir şey söyleyeceğim.
Öykü Hanım öyle bir özgürlüğümüz olsaydı
günahı da boynuma.
Sen şimdi diyorsun
Ama şimdi gala
hepimizin yani.
ki kendi kendine diyorsun.
ben size haberi verdiğimde ne dedim? Yani canınızı dişinize takarsanız, tırnaklarınızla mı artık gece gündüz uyumaz mısınız, ne yaparsınız bilmiyorum ama bu bir hafta burada kalmaya bakın dedim.
En şık, en iyi hissettiğiniz.
Evet.
Şimdi buradan yola çıkarsak da haklı mıdır onu
Aynen öyle.
Ama bir dakika, çok büyük risk değil
bilmiyorum.
Buradan yola çıkarsak konseptiyle çok akıllıca
mi? Kızıp jüri kuralı ihlal ettin de diyebilir.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Olabilir, olabilir ama ben kuralı ihlal ettiğimi de düşünmüyorum bana göre.
Nasıl? Öykü Hanım o gün orada söyledi, bak ne dedi? Benim benden farkın bu konuşuldu ve sen bilinçli bunu yaptın dedi.
Ben abiye ile yani cuma şıklığı abiyesiyle geldiğimi düşünmüyorum diyorum tekrar.
Ama bir şey
Öyle
Galaya giderim
söyleyeceğim.
bir kural
diyorsun ama.
Bir dakika.
ihlali ise yani.
Bir şey söyleyebilir miyim Tuğçe'cim?
Tabii ki.
Az önce diyorsun ki ben bunu 2 hafta önce bir terzide işte cuma şıklığı konsepti yaparak düşünerekten yaptım.
Düşündüm, evet doğru.
Demek ki düşünmüşsün ki bu abiye bir şıklık.
Ağzımla söylüyorum zaten ama sonra
Sen diyorsun ki şimdi diyorsun ki cuma şıklığı olarak
Sonra bakmış ama yetmez bu demiş.
dedim ki bu yetersiz.
Evet.
ama ilk düşüncende demek ki bunu yaptırırken
Ama galaya gidiyor böyle.
Evet ama benim karakterime göre yetersiz buldum bunu.
abiye olduğunu biliyordun. Diğer kombinlerine göre yetersiz buldun ama bu abiye bir kıyafet olarak düşündün mü? Evet düşündün.
Düşünüyorum, zaten hala onu düşünüyorum. Fakat şu anda son haftada ve son günde olduğumuz için
Ama o zaman hepimiz son haftadayız. Ben niye bir tane gömlekle geleyim ki yani?
bilemiyorum onu sen niye öyle
Evet, ben de niye yemek
Ama o zaman
geldiğini.
kıyafetiyle geleyim?
herkese haksızlık ve jüriye haksızlık yapmış olacağım. Biz uyarıldığımız halde yani.
Tamam, haksızlıksa da haksızlık yapmış olacağım. Ben haksızlık yaptığımı düşünmüyorum size.
Simge?
Pelin'le şeyi konuşuyorduk. Kumaşından dolayı evet aslında gömlek, değişik bir gömlek. Altında da kadife bir belden aşağı etek.
Evet.
Ama kumaşından dolayı zaten çok
Korse gibi.
Şıklık mı?
abiye duruyorsun.
Şöyle bir şey yapmaya çalıştım. Öyle söyleyeyim. Şimdi bunun üzerindekiler kadife anka kuşu var.
Evet.
Ay o kadar şey oldu ki anka kuşundan girip hani kendi küllerimden doğacağım şimdi <laughs> birazdan. Yaktınız beni yani şu an. Daha başka bir sigaret paça pantolonla da yani ne diyeyim kreple de denedim.
Rol de çaldı.
Evet.
Fakat ton tutmuyor. Kadife olması gerekiyor. Kadife İspanyol dediğim gibi çok giydiğim, kullandığım bir şey için kullanmadığım uzun etekle gelmeyi tercih ettim. Balık formunda da değil dikkat ederseniz. Hatta balık yapalım dediler. Dediler ki balık olsun arkası.
Balık olunca mı abiye oluyor?
Vücudu daha güzel göster falan. Hayır dedim. Daha en azından şöyle insin ki o abiyet evet yapmaya çalıştım biraz.
Sporlaştırmaya çalıştın.
Ama dediğim gibi benim abiyem bu değil.
İnce.
Orası artık bilecek, bilmiyorum.
Bambaşka bir şey söyleyeceğim. Ben çok beğendim burada. Kesinlikle çok beğendim
Hepimiz beğendik
Hepimiz
ama
canım.
beğendik. Çok güzel.
Ben de çok beğendim.
Çin yemeği hastasıyım ben. Chinese çok severim. Çocukluğumdan beri en sevdiğim mutfaktır.
Ben de çok severim.
O Çin çubuğunu şurana takmak için çıldırıyorum. Müthiş olacaktı.
Vardı çubuk.
Yakan.
<laughs>
Yakan. Evet doğru, bugün de vardı.
Sushi'lerden gelenler.
Evet.
Sushi'lerden gelenler vardı,
Dünden kalan varsa
Bugün de vardı.
çubuklar.
olabilir, neden olmasın.
Ay hakikaten.
Yani bu söylediğimi gene yanlış anlama ama deliriyorum oraya onu takmak için.
Bilerek de öyle bir konsept yapmadım.
Çok yakışacağını düşünüyorum.
Yoksa benim için de çok kolaydı. Çin konsolosluğunda bir organizasyonda sunucuyum demek de benim için çok kolay bir şeydi. Ama öyle bir şeye de girmedim.
O zaman sana hemen Öykü Hanım sun bakalım derdi.
Der dedi, sunardım da önemli değil. Zaten yaptığım da iş. Tabii ki onun gibi asla yapamam da.
Pas verdi Öykü Hanım. Pas verdi.
Keşke bir tırnağı olabilsem.
Lütfen. Topu ağlarda görelim. Lütfen rica ediyorum.
Nerede TV8 kartı?
Lütfen.
Gerçek konseptiyle gel.
Sun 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 sun
Konsept
Çin konsolos.
sun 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 sun.
Hadi o zaman.
Ne sunayım şimdi?
Bilmem, sen yaptın.
Çin konsolosluğunda.
Sen yaptın.
Konseptim o değildi, parfümdü. Tamam peki sunayım.
Ya Çince bir sunum yap, kim ne anlayacak? <laughs>
Ne söylesem diye düşünüyorum şu an.
Gerçek o. İstediğini söyle.
Önce bir hoş geldin de bize işte misafirleriniz.
Biziz.
Haşimatu falan diye başla. <laughs>
Acaba merhaba ne demek Çince? Bilmiyorum ki. Keşke bilsem.
Akaso.
Come on China. Öyle bir şey.
Aa şey.
Neydi acaba? Bilmiyorum ki. O zaman şöyle bir şey yapayım.
Neyse.
Sevgili misafirlerimiz.
Konnichiwa.
Heh.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Evet.
Konnichiwa. <laughs>
Kendi de gülüyor.
Sevgili misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada çok özel bir organizasyon için bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi üzerimde anka kuşunu temsilen bir kıyafeti taşıyorum. Küllerinden doğan bir kuşu temsilen bu kıyafeti giydim ve sokak hayvanları ve nesli tükenen hayvanlar için buradayız bugün.
Çin konsolosluğu.
O yüzden hepinizden bir alkış istiyorum öncelikle.
Bravo. Bravo. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çin'de kedi köpek eti falan yeniyor. Çok uydu
Ona
Ya.
konsept.
gireceğim şimdi diye. <laughs> Böyle bir şey yapardım yani,
Tamam.
Evet.
bilmiyorum.
Peki.
<laughs> Çok iyi olur.
Çok güzel.
<laughs> Aklıma ne bileyim ne geldi ki o geldi.
Güzel güzel.
O kadar.
İyiydi ama.
Ay bir de öyle yürüsene.
Teşekkür ederim.
Şut
Var mı
Bir
ve gol.
daha yorum yapmak isteyen?
denesene Tuğçe.
Yani aslında Öykü Hanım hani yorum yapmak değil de hani jüri abiye demediği takdirde zaten
Böyle bir merak var şu anda.
O zaman çok
merak var.
Merakımızı
fena
Ya bu çok
giderelim.
kapak diyeceğim
önemli ama.
Bu çok
Yani önemli bir
olmayacak.
önemli. O yüzden onun üstüne konuşmak lazım.
şey.
Aslında jüriyle beraber
Merak değil, çok önemli bir detay.
Sonra mı geleceksiniz buraya en şık halinizle?
konuşmak lazım. Aa, yarın
Yarın artık herhalde.
Hayır ama
coşuyoruz
Yarın
kural
inşallah.
zaten.
dediniz. Kural dediniz Öykü Hanım.
Zaten gelecek bak vakit de yok yani.
Belki de.
Peki hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bol şans bakalım.
Tuğçe Özbudak, ayakkabı 350 lira, çanta 40 lira, etek ve gömlek 1500 lira, küpe hediye.
Evet Tuğçe, hoş geldin.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Şimdi bu abiye durumu açıklamak istiyorum ben.
Lütfen.
Bu programda tarzın olmaktan dışında konsepte göre giymek önemli. Önem veriyoruz.
Hı hı.
Şimdi hafta içinde düğüne gidebilirsiniz, kokteyle gidebilirsiniz, partiye gidebilirsiniz ve seçtiğiniz elbise abiye de girebilir. Biz burada küçük bir tartışma yaşadık. Yarışmacılar aslında birbirinin arasında yaşadı. Onlar tartışmaya girmiş, kolayca kaçmışsın diyerek. Biz buradan, ha evet biraz kolay kaçmışsın, çok fazla hafta içinde tek parça abiye gelmeyin diyerek cuma şekli kural uydurduk.
Hı hı.
Cuma şekli zaten abiye olarak geliyor ama hiçbir zamanda hafta içinde abiye yasaklamadık. Onda herkese şey olarak olsun. Eğer böyle bir durum olursa bugün Berna 10 almaz.
Abiye.
Çünkü Berna tam abiye gelmiş.
Evet.
Sen konsepte göre, Berna sen de konsepte göre gelmişsin. Ha bizim gözüne batan tek parça abiye elbise. Kolay kaçmak, puan kırıyorduk gibi.
Benimki iki.
Ama sen konsept yapıyorsun. Bu abiye olabilir. Başka bir durumda girebilir bu kıyafet. Özel bir kostüm gibi olarak düşünebilir. Konsepte göre. Abiye yasaklamadık arkadaşlar. Sadece kolay kaçmış olarak puan bazen kırıyorduk. Bu kadar anlattım. <laughs> Düşünüyorum.
Orayı anlamamışlar demek ki.
Aynen öyle.
Yani sen de o kıyafetinle İnci abiyeydin ama puan kırmadım. Ne diyese verdim.
Yani bu kadar.
Çünkü girdiğin gittiğin yere bağlıydı o. Ha, cuma ise mecbur tutmuşlar. Herkes abiye olacak. Ayrıca abiye demek tuvalet demek değildir.
Aynı öyle.
Sen miniyle de mini elbiseyle de çok şık abiyeler giyip gelebilirsin. Artı dümdüz bir kıyafeti aksesuarlarınla, ayakkabılarınla da abiye yapabilirsin.
Şimdi eğer böyle bir durum olursa o zaman biz burada düğüne gitmiyorsun. Konsept olarak yasaklamak durumda olacağız. Ya da abiye bütün sınırların elbisenin, abiye sınırların elbise yasaklamak durumda olacağız. Böyle bir şey yok.
Tuğçe, hoş geldin.
Hoş bulduk. Şu an bir derin nefes aldım.
Geisha gibisin. Geisha gibisin.
<laughs> Ne gibiyim? Geisha.
Geisha, aynı öyle. Ben bu kimono kolları, bu tarz kolları bayılıyorum. Çok beğeniyorum.
Ben de çok seviyorum.
Çok yakıştı. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Eteğini de sevdim. Birazcık daha dar olmalı.
İşte o zaman cuma şıklığı derler diye bilerek balık gibi yapmadım. Yoksa şuradan şöyle.
Ha, ha. Yok canım. Yani bu da şu anda cuma şekli unut. Yani bu eteğini duruş olarak daha dar olmalı.
Hı hı.
Yani o bahane yaratma şimdi.
Tamam. Tamam peki.
Güzel görünüyorsun, yerin uygun. Bol satış diyorum sana.
<laughs> Teşekkür ederim. İnşallah tutar parfümüm.
İlk şişe bana.
<laughs> Tabii ki.
9.
Teşekkür ederim. Sizler için.
Tuğçe, abiye miyim değil miyim diyorsun.
<laughs> Efendim hocam.
Abiyesin. Evet.
Bende sıra.
Ha?
Bende değil mi?
Ay karar verin siz ikiniz.
Ay, ben
Ay ne bileyim alıştım ya hep böyle dönüyor diye.
Artık kim konuşacak? <laughs>
sen tersin olsun. Fark etmez. Sen de ben de.
Abiyeyim.
Ay çok seviyorum.
Abiyesin. Abiyesin. Ama gittiğin yeri söyledin. Bir parfüm tanıtımı dedin.
Evet.
Şu bu konsolosluğa gidiyorum dedin. Konsepte uygun giyinilmesini normal günlerde öneriyor arkadaşlarım, önermişler sizlere.
Hı hı.
Ama cuma günü cuma şıklığı diyerek herkesi abiye veya tuvaletle görmek istedikleri için, o cumaya bir şıklık vermek istedikleri için önermişler. Ivana'nın da anlatmaya çalıştığı buydu. Kimseyi kısıtlamadı. Oralarda belki atlamışsınız. Berna atlamamış, işte abiyeyle geldi. İnci atlamamış, daha evvel abiyeyle geldi. Bana göre abiyeyi de hep giydikleri gibi gibi gibi.
Bence Gizem de şu anda abiye görünüyor.
Tabii Gizem de şu anda abiye bir kıyafet üstündeki.
Yani tabii ki. Yani abiye sadece tek parça taşlı tuşlu uzun elbise demek değil.
Hele o ayakkabılarla abiye olmuşsun. Zaten olmuşsun.
Ayakkabılar beni yaktı bugün.
<laughs> Yaktı.
Nasıl da ayağımı acıttı. Öldüm yani var ya, mahvoldum.
Eteği bir kere çok beğendim. Tabii dar olsa daha iyi olacak. O etek öyle kullanışlı ki üstüne her şeyle giyip her şeyle kullanabilirsin. Aynı şekilde bu bluzun da her şeyle kullanılabilecek. Çok güzel iki parçayı birleştirmişsin diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
9.
Yeteri kadar her şey konuşuldu ama böyle dinlerken sizi laf olsun torba dolsun. Bir davet verdiğimi varsaydım. O davete de Berna, Gizem ve sen davetlisin. Yani üşenmezseniz gelin üçünüz bir arada burada durun.
Evet.
Yani
Abiyeciler.
şimdi kim kimden daha abiye?
Şıkır şıkır.
Burada benim için üç kişi de abiye.
Abiye.
Zaten abiye kelimesinin açıklaması giyinmiş olmak anlamına geliyor. Normal giyiniz de abiye dendiği zaman hani daha da giyinmiş olarak ben açıklayayım. Hani çok önemli bir laf değil abiye. Abiye giyinmiş anlamında kullanılır.
Ama tarz olarak Türkiye'de abiye.
Tarzı onu söyleyeyim. Yani abiye yani kendi literatürde de abiye aynı anlamda kullanılıyor da yani giyinmekten geliyor.
Türkiye'de bu şık farklı bir şeye geliyor.
Çok önemli bir şey değil ama özenli giyinmeyi kapsıyor kullanım alanı. Şimdi üçünüz de aynı davettesiniz. Yani seni abiyen bu, senin abiyen işte lame ayakkabı, seninki ne dediğinde ayakkabılarına
Disko topu.
Disko topu.
diskotek topu.
Disko topu. Bizim top var ya burada.
<laughs> İşte bak
Nesli.
Nasıl acıtıyor?
uçuyor orada, dönüyor
Aynı.
Bittim bittim.
gibi. Diğer arkadaşlardan da davete katılabilirler. <laughs> Onlar da kendilerine göre bir abiye yorumu yapmış olabilirler.
O öyle demedi.
Yani bir ayrım gayrım yok. Siz de burada olabilirsiniz ama bu üçü çok özenmiş de giyinmiş gelmiş. Hani böyle çok göze batan bir durum değil. Teşekkür ederim Berna ve Gizem.
Rica ederiz. Teşekkür.